Selamünaleyküm. Hacı amca nasılsın? Aleykümselam.
Babam görmüyor başkanım.
Ha, iyi misin? Kolay gelsin. Kolay gelsin. Kolay gelsin arkadaşlar. Kolay gelsin. İyi çalışmalar. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Kolay gelsin. İyi çalışmalar. Meram bitirdik ya. Meram bitirdik.
Sona kalmanı bilmiyorum.
Büyükşehir Belediye'mizin yatırım programına alınarak hayata geçirilmesini arzu ediyoruz. Ulaşımla ilgili yoğun talepler var. Malum özellikle
Saracoğlu'nu bir tesislere kadar bir baksak hızlıca ya. Şu an.
Bir de başkanım şehir hastanesinin arkasında bizim bir şeridini
Plan yapıyoruz da 60 metre mi ne? Söylediklerimizi yapmışızdır mutlaka. Boş durmuyoruz ama
2022 yılıyla ilgili çalışmaları birlikte istişare ettik. Büyükşehir Belediye'mize bundan önceki dönemde ilçemizde yapmış olduğu çalışmalar için ayrıca teşekkür ediyoruz. Konya olarak merkezi ilçe belediyelerimizle ve Büyükşehir Belediye'mizle birlikte uyum içerisinde çalışmaya gayret ediyoruz. Ben özellikle Büyükşehir Belediye Başkanımıza ve ilçe belediye başkanlarımıza ve tüm teşkilatımıza ve tüm meclis üyelerimize bu uyumlu çalışma için ve birlikte çalıştığımız çalışma arkadaşlarımıza ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
İnşallah 2022 yılının hem Karatay'ımız hem de Konya'mız için en iyi şekilde sonlanmasıyla ilgili bir çalışma gerçekleştirdik. Değerli Belediye Başkanımız Hasan Kılcı'ya ben teşekkür ediyorum. Çalışma ekibine teşekkür ediyorum. Zaten birlik beraberlik içerisindeyiz. Özellikle merkez ilçelerle bu dönem koordinasyonun en yüksek olduğu zamandayız. Konya'ya değer katacak işleri bugüne kadar yaptık. Bundan sonra da birlikte yapmaya devam edeceğiz. İşte Mevlana Çarşısı ve Altın Çarşı neredeyse tamamlanmak üzere. Yeni caddeler açıyoruz. Yeni sanayi sitesi hızla yükseliyor. TOKİ'nin yaptığı. Onunla birlikte Karatay'da inanılmaz bir sanayi yapılaşması devam ediyor. Biz sanayi alanlarının ulaşımıyla ilgili bir çalışma yürütüyoruz. Yeni caddelerin açılması faaliyetlerini yürütüyoruz. İnşallah 2024 seçimlerinden önce seçim öncesi verdiğimiz tüm sözleri yerine getirmek için bir gayret içerisindeyiz. Biz bize gelen kaynakları en iyi şekilde, en verimli biçimde kullanarak vatandaşımızın menfaatine olan işler yapmaya bugüne kadar Başardık. Bundan sonra da inşallah aynı azim ve kararlılıkla yapmaya devam edeceğiz. Önemli olan aynı hedefe doğru hareket edebilmek. Biz Karatay'la bunu başarıyoruz. İnşallah dönemin sonuna geldiğinde hem Karatay Belediye'mizin yaptıklarını hem Büyükşehir Belediye'mizin yaptıklarını gururla anlatma imkanımız olacak. Karatay Belediye Başkanımızı kutluyorum, tebrik ediyorum. Özellikle sporla ilgili, yeşil alanların yapılmasıyla ilgili, yollardaki çalışmalarla ilgili çok büyük bir farkındalık oluştu. Başarılarının devamını diliyorum.
Meclis müzakere ve karar zaptı özeti masalarınızda. Böyle geçiyorum. Birinci gündem maddemiz Plan ve Bütçe Komisyonu raporu.
Meclisimizin okurlarına arz ediyoruz.
Evet, teşekkür ediyorum. Sorusu olan meclis üyemiz var mı?
Bu Engelsiz Şehir ve Sosyal Hizmetler Komisyonu olarak.